Kazanım yirmi yedi. Köşeleri çember üzerinde olan dörtgene kirişler dörtgeni denir. Burada gördüğümüz üzere A B, B C, C D ve A D kiriş dörtgen oluşturmuş. Bu kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar bütünler. Yani A ile C'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşit ve bunlar yüz seksen derece. İspatını kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela A açısına alfa dersek şu çevre açı olduğundan şurası nedir? Şurası çevre açı olduğundan iki alfa. Beta da bu yayı görüyor. Burası da nedir? iki beta. E tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre iki alfa artı iki beta neye eşittir? üç yüz altmış dereceye eşittir. E buradan da iki parantezini alıp ikiye böldüğümüzde alfa artı beta'nın yüz seksen derece olduğunu görürüz. Aynı şeyi buradaki teta ve gamma için de yapabiliriz. Yani kirişler dörtgeninde ne yapıyoruz? Karşılıklı açılar toplamı yüz seksene eşittir diyoruz. Bunları geri alalım. Sorumuza aynı yerden devam edelim. Sorumuzda açılarımızı vermiş. Bakalım. Şöyle kırmızıya geçelim. A açısını vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş, D'yi vermiş. Bilinenin bilinmeyenlerin az olduğu D'den ve B'den başlayalım. Ne vermiş D'yi? dört y artı yirmi beş derece. B'yi ne vermiş? iki y artı beş derece. Bunlar kirişler dörtgeninin karşı açıları olduğundan toplamları yüz seksen, yani altı y artı otuz yüz seksen derece diyeceğiz. altı y eşittir yüz elli derece diyeceğiz ve y'yi yirmi beş bulacağız. X'i nereden bulacağız? Diğer iki açıdan kimleri vermiş bir de? A'yı ve C'yi bulduğumuz y'yi de yerine yazacağız. A'da ne var? X artı iki y eksi on var. C'de iki x artı iki y var. Bunların toplamı da yine yüz seksen derece. Toparlayalım. dört y var. Y'yi yirmi beş bulmuştuk. yüz. üç x var. Eksi onu diğer tarafa attım. yüz doksan oldu burası. üç x doksan. X de otuz derece çıkar. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derece. Gayet basit soruları. X'i otuz derece bulduk. İkinci soruya bakalım. Yine bir kirişler dörtgeni görüyoruz. Biraz daha güzel bir soru. yüz on derece bir çevre açı ve burada A B B C'ye eşit. O çok önemli. A B B C'ye eşit. Kirişlerin boyu eşitse neydi? Bu arkalarındaki yayların ölçüleri de eşitti. Bunu kullanacağız. Nasıl kullanalım? Öyleyse seksenden başlayalım. seksen bir çevre açı. Çevre açının gördüğü yay burası yüz altmış derece.
Çemberimizin tamamı üç yüz altmış derece olduğundan yüz altmışı çıkarttığımda iki yüz derece geriye kalan bu iki eş parça. Yani bir de bunu ikiye bölersem eş parçalarımın yüzer derece olduğunu bulurum. Yay ölçülerimin. Tekrar ediyorum. seksen çevre açı, gördüğü yay yüz altmış derece. Tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmıştan yüz altmış çıkarttım. İki eş parçayı bulmak için de ikiye böldüm. yüz dereceleri buldum. Şimdi ne yapalım? yüz onu kullanacağız. yüz dereceyi bulduk. yüz ondan gidelim. yüz on da bir çevre açı. Çevre açının gördüğü yay da burası. Kırmızıyla gösterdim. Yani burası iki yüz yirmi derece. iki yüz yirmi derece. Şurası da yüz dereceydi. O zaman iki yüz yirmiden yüzü atacağız. Geriye kalan kısmın yüz yirmi olduğunu göreceğiz. Geriye kalan kısmı da yeşille göstereyim. yüz yirmi dediğim yer neresi? iki yüz yirmiden yüzü çıkarttım. Şurası. Şurası kaç çıktı? yüz yirmi derece. Biz az önce şurayı seksenin gördüğü açıyı ne demiştik? yüz altmış demiştik. Yani bizim demek ki şu yüz yirmi derece artı x yüz altmış derecedir. X'in kırk olduğunu söyleyebiliriz. Orayı bir daha göstereyim. Renk değiştirerek siyahla. Bakın seksenin gördüğü yer, çevre açının gördüğü yer şurası. yüz altmıştı. yüz altmıştı. Bakın şu yeşil kısmı yüz yirmi bulduysam x de kırk olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz. Burada bumerang kullanalım. Değil mi? Neydi bumerang? Şu içerideki üçünün toplamı x artı elli derece dışarıyı veriyordu. X artı elli derece. E ters açılardan, değil mi? Çapraz bakın bunlar. Ters açılardan burası da x artı elli derecedir. Ve buradaki A, B, D, E bir kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgenimizi görüyoruz. Kirişler dörtgeninin karşı açıların toplamının yüz seksen olduğunu söylemiştik. X artı x artı elli yüz seksen derece. iki x eşittir yüz otuz derece. X eşittir altmış beş derece buluruz.